Buna göre bir gün içerisinde iç ve dış birlikte temizliği yapılan araç sayısı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar sadece iç temizliği yapılan araç sayısı x olsun. Sadece dış y olsun. İç ve dış beraber z tane olsun diyelim. İç temizliği yapılan toplam araç sayısı 21. X tanesi burada. Z tanesinin de arkadaşlar içleri temizlendiği için x artı z de o zaman 21'dir diyoruz. X artı z eşittir 21. Dış temizliği yapılan toplam araç sayısı 24. Dış temizlik y tanesinde burada var. Buradaki z tanesinin de dışı temizlendiği için arkadaşlar y artı z olmuş oldu. Y artı z eşittir 24. Yalnız iç ve yalnız dış temizliği yapılan toplam araç sayısı 27'dir. Yani buradan da x artı y'nin iç ve dış toplamı arkadaşlar x artı y'nin eşittir 27 olduğunu yazabiliriz. Bize sorulan soru bir gün içerisinde iç ve dış temizliği, yani z bize sorulmakta. Arkadaşlar buradaki denklemlerin altına x artı y'yi eksi 1 ile çarparsak eksi x eksi y eşittir eksi 27 olur. Taraf tarafa topladığımız zaman x'ler götürür birbirini, y'ler de götürür. Z z daha 2z olur. 21, 24 daha 45. 45'ten 27 çıktığı zaman arkadaşlar 15'ten 7 8, 18 olur. Buradan 2'ye bölersek z eşittir 9 olarak bulunur. Zaten bize z sorulmakta. İç ve dış doğru cevap 9 ile D seçeneği. 60 yolcusu bulunan bir otobüste yolcular ikram edilen çay ve kahveden en fazla 2 tane almıştır. Demek ki arkadaşlar en fazla 2 tane alabilen var, bir tane alabilen var ya da hiç içecek içmeyen var. Bu yolculardan bir tane içecek alan yolcu sayısı 2 tane içecek alan yolcu sayısının 3 katı. Şimdi bir tane alanlar 2 tane alanın 3 katı. Yani 2 tane alanı x dersek bir tane alanlar o zaman 3x'tir diyoruz. 2 tane içecek alan yolcu sayısı yani x hiç içecek almayan yolcu sayısının yarısıdır. Demek ki bu 0 içecek alanlar 2x olması lazım. Çünkü yarısı x olduğundan dolayı. Bu otobüs ikram edilen toplam çay sayısı 32 olduğuna göre ikram edilen toplam kahve sayısı kaçtır diye sormakta. Arkadaşlar toplamda 60 yolcu olduğundan dolayı buradaki 2x, 3x ve x'in toplamı 6x eşittir 60 olur. Buradan x eşittir 10 bulunur. X'e 10 yazarsak o zaman burası 20, burası 30, burası ise o zaman 10 olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar toplam çay sayısı 32 olduğuna göre ikram edilen toplam kahve sayısı. Şimdi burada 30 kişi arkadaşlar bir tane içecek içmiş. O yüzden 30 çarpı 1'den 30 tane içecek içilmiş. Buradaki 10 kişi ikişer tane içecek içmişler. O yüzden 10 çarpı 2'den toplam 20 tane de burada içecek içilmiş. Topladığımız zaman 50 tane içecek yapar. Bu 50 içecekten 32 tanesi arkadaşlar çay olduğuna göre 32'yi çıkardığımız zaman geriye 18 tanesi o zaman kahve kalmış olur. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bir lise öğrencisinin kayıt ücretinin bir ortaokul öğrencisinin kayıt ücretinden 5000 TL fazla olduğu bir dershanenin lise kısmına beklenenden 20 öğrenci daha fazla, ortaokul kısmına ise beklenenden 10 öğrenci daha az kayıt yaptırmıştır. Arkadaşlar lise kısmının fiyatı ortaokul kısmının fiyatından 5000 TL fazlaymış. Yani ortaokula x dersek liseye x artı 5000 dememiz gerekiyor. Şimdi liseye arkadaşlar beklenenden 20 öğrenci fazla kayıt yaptırdığına göre artı 20 kişi yazabiliriz. Ortaokulda beklenen 10 kişi daha az kayıt yaptırdığı için buraya eksi 10 yazabiliriz. Dershane muhasebesinin yukarıda belirtilen durumdan dolayı beklenenden 200.000 TL daha fazla ciro yaptığı bilindiğine göre. Şimdi arkadaşlar 20 fazla, fazla lise öğrencisinin vermiş olduğu para 20 çarpı x artı 5 çarparsak 20x artı 100.000 yapar. 10 tane az kişi kayıt yaptığı için ortaokulda buradaki kayıp arkadaşlar eksi 10x'tir. İkisini topladığımız zaman arkadaşlar 10x artı 100.000 yapar. Bu eşittir 200.000 beklenenden fazla, yani 200.000'i eşittir diyoruz. Buradan 100.000'i diğer tarafa yolladığımız zaman 10x eşittir 200'den 100 çıktı 100.000. Buradan x eşittir bölersek 10.000 yapar. Demek x 10.000 ise ortaokulun fiyatı arkadaşlar 10.000. 10.000. Lisenin fiyatı 10 artı 5'ten 15.000 oldu. Bu dershaneye kayıt yaptırmak isteyen bir tane lise ve bir tane de ortaokulda okuyan iki çocuğu olan bir aile kaç TL ödemek zorunda kalır diye sormakta. 10.000 ortaokul için, 15.000 de lise için topladığımız zaman 25.000 yapar arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Bir kuru yemişçiye giden Esra tüm parası ile 300 gram fındık ve 400 gram leblebi alabileceğini hesaplayarak siparişini veriyor. Esra arkadaşlar 300 gram fındık 0,3 kilogram yapar. 400 gram leblebi de 0,4 kilogram yapar. Önce fındığı tartan kuru yemişçi poşete yanlışlıkla 400 gram fındık koyuyor ve Esra'ya soruyor. Fındık yanlışlıkla 400 gram oldu. İsterseniz içinden fazla olan kısmını alayım. Esra eğer leblebi almadan 400 gram fındık alırsa 16 TL parası kalacağını hesaplayarak gerek yok, ben yalnızca 400 gram fındık alayım yeterli şeklinde cevap veriyor. Yani arkadaşlar 0,3 kilogram yerine 0,4 kilogram fındık aldığı zaman leblebi almadan üzerine de 16 TL parasının kaldığını hesaplıyor Esra. Esra'nın parası 112 TL olduğuna göre bu kuru yemişçide 1 kilogram fındık ve 1 kilogram leblebinin toplam fiyatı kaç TL'dir? Fındığın fiyatına x diyelim arkadaşlar, leblebinin fiyatına da y diyelim. Şimdi başlangıçta 0,3 kilogram çarpı x'ten 0,3x 0,4y eşittir. Toplam parası 212 olduğu için parası yettiği için 112 TL yazıyoruz. Şimdi ikinci durumda ise 0,4 kilogram fındık aldığı zaman yani 0,4x artı 16 TL'si arttığına göre artı 16 eşittir toplam parası olan 112'dir diyoruz. Buradan 0,4x eşittir 112'den 16 çıkarsa arkadaşlar 96 yapar. Her tarafı 10 ile çarparsak 4x eşittir 960. 2'ye bölersek 960. 2'ye bölersek 2x eşittir 480. 2'ye bölersek x eşittir 240 oldu. Demek ki arkadaşlar fındığın kilosu 240 TL'ymiş. Şimdi burada x gördüğümüz yere 240 yazarsak 240, 240 ile 0,3 çarparsak 72 yapar. 72 artı 0,4y eşittir 112. 112'den 72 çıkarsak 0,4y eşittir 40. Her tarafı 10 ile çarparsak 4y eşittir 400. 4'e bölersek y eşittir 100 olur. Demek ki leblebinin fiyatı da 100 TL'ymiş arkadaşlar. Bu durumda 1 kilo fındık 1 kilo leblebinin toplam fiyatı toplarsak 240, 100 de burada var. Toplamda 340 yapar. Doğru cevap C seçeneği. Bir sinema salonunda hafta içi sabah ve akşam, hafta sonu sabah ve akşam olmak üzere 4 tür seans ile gösterim olmaktadır. Bu sinema salonunda bir hafta boyunca hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı hafta içi sabah seansındaki izleyici sayısının 3 katı. Hafta içi sabah seansı x ise arkadaşlar hafta sonu akşam seansı demek ki burası o zaman 3x'miş diyoruz. Hafta içi akşam seansındaki izleyici sayısı, hafta içi akşam yani burası, hafta sonu sabah seansındaki izleyici sayısının 2 katı. Yani biz buraya eğer y dersek bu sefer burası o zaman 2y arkadaşlar diyoruz. Aynı hafta boyunca hafta içi toplam izleyici sayısı 34. Hafta içi toplam. Hafta içi arkadaşlar x artı 2y olduğu için x artı 2y eşittir 34. Hafta sonu toplam izleyici sayısı 42 olduğuna göre hafta sonu ise 3x ile y'nin toplamı olan 3x artı y eşittir 42. Hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı hafta sonu akşam 3x. Bize sorulan soru 3x. Hafta içi akşam seansındaki izleyici sayısından kaç fazladır? 2y'den kaç fazladır? Yani 3x eksi 2y arkadaşlar bize sorulmakta. Şimdi buradaki denklem sistemini çözecek olursak arkadaşlar mesela ikincisini eksi 2 ile çarparsak birincisini aynen yazalım. X artı 2y eşittir 34. İkinci eksi 2 ile çarparsak eksi 6x eksi 2y eşittir eksi 84 oldu. Taraf tarafa toplarsak 2y'ler birbirini götürür. X eksi 6x daha eksi 5x. 34'ten 84 çıktı. Eksi 50. Buradan x eşittir. Eksi 50'yi eksi 5'e bölersek 10 yapar. X eşittir 10'muş. X'e 10 yazarsak 34'ten 10 çıktı 24. Buradan 2y eşittir 24'ten y eşittir 12 olarak buluruz. Şimdi x arkadaşlar 10, y de 12. Buradaki ifadede x yerine 10 yazarsak 3 çarpı 10'dan 30 eksi y yerine 12 yazarsak 2 kere 12'den 24. 30 eksi 24'ten de cevabımız 6 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği.
Bir kasaba gelen müşteri 100 gram kıyma ve 100 gram köfte alarak kasaba 100 TL veriyor. Sonrasında kasap ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Kasap, hiç bozuk param kalmadı. İsterseniz para üstü yerine 100 gram daha kıyma vereyim. 100 gram kıyma vardı. 100 gram daha verdiği zaman arkadaşlar 200 gram kıyma olur. Şimdi kıymanın fiyatını x dersek, köftenin fiyatına da y dersek bu durumda 200x artı 100y oldu, eşittir. Toplamda 100 TL para yetti. Müşteri o zaman şöyle yapalım. Siz bana 100 gram daha köfte verin, ben de size 10 TL daha vereyim. Yani 100 gram kıyma 100x, 100 gram köfte 100 gram daha verirse 200 gram olur. Yani 200y. Bu durumda 100 TL'nin üstüne 10 TL daha koyarsa 110 TL olmuş oldu. Buna göre bu kasaptan 1 kilogram kıyma ve 1 kilogram köfte alan başka bir müşteri kaç TL öder? Yani 1000x artı 1 kilogram 1000 gram olduğu için 1000y bize sorulmakta. Arkadaşlar buradaki eşitlikle taraf tarafa topladığımız zaman 300x artı 300y eşittir 100, 110 daha 210 yapar. 3'e bölersek 100x artı 100y, 3'e bölersek 70. Her tarafı 10 ile çarparsak 1000x artı 1000y eşittir 700 olur. Zaten biz de 1000x artı 1000y sorduğundan dolayı cevabımız 700 TL, doğru cevap D seçeneği. Bir mağazada her bir A veya B ürünü satın alan müşterilere 100 TL'lik alışveriş çeki hediye edilmektedir. Bu mağazaya gelen Emine A ve B ürünlerinden toplam 12 tane almış ve hediye edilen alışveriş çeklerini kullanmadan 5800 TL ödeme yapmıştır. Arkadaşlar 12 tane aldığından dolayı her birisi için 100 TL hediye verildiği için demek ki 1200 TL'lik bir hediyesi var şu anda. Şimdi 12 tane A ve B ürünlerini de aldıktan sonra 5800 TL'de ödeme yapmış, bunu biliyoruz. Bu alışverişten kazandığı alışveriş çekleri ile yani 1200 TL ile 2 tane A veya 3 tane B ürünü alabileceğine göre. Şimdi 2 tane A 1200 ise bir tane A arkadaşlar o zaman 600'dür. Ya da 3 tane B 1200 ise buradan bir tane B arkadaşlar 400'dür diyoruz. Bu mağazadan başlangıçta kaç tane A ürünü almıştır? Şimdi arkadaşlar A ve B ürünü toplam 12 tane aldığına göre diyelim ki A ürününden x tane alsın. B ürününden bu durumda 12 eksi x tane almış olur. A ürünün bir tanesinin fiyatı 600 olduğu için x tanesi 600x. B ürünün bir tanesinin fiyatı 400 olduğu için 12 eksi x tanesi 400 çarpı 12 eksi x oldu. Toplamda 5800 ödediği için eşittir 5800 yazıyoruz. Her birisini 100'e bölersek sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 6 artı 4'ü dağıtırsak 48 eksi 4x eşittir 58 oldu. Buradan arkadaşlar burası 6x olacak. 6x'ten 4x çıktı 2x eşittir. 58'den 48 çıktı 10. Buradan x eşittir 5 olarak bulunmuş oldu. Yani A ürününden 5 tane almıştır diyoruz. Doğru cevap A seçeneği.
Bir yarışmada 3 kişiden oluşan bir jüri yarışmacılara evet ya da hayır oyu vermektedir. 30 kişinin katıldığı bu yarışmada bir yarışmacının başarılı olabilmesi için jüriden en az 2 evet oyu alması gerekmektedir. Bu yarışma ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. 12 yarışmacı başarılı olmuştur. Başarılı başarısız toplam arkadaşlar 30 kişi var. 12 kişi başarılı olduğuna göre 30'dan 12 çıkarsa 18 kişi başarısızdır. Toplam 37 evet oyu verilmiştir. Başarılı olamayan yarışmacıların yarısı 3 hayır oyu almıştır. Başarısızların yarısı arkadaşlar 9 kişi, diğer yarısı bunlar da 9 kişi. Şimdi bu 9 kişiler arkadaşlar başarısız olduklarından dolayı demek ki 2 tane evet oyu alamamışlardır. O zaman ya 3 hayır oyu almışlardır ya da 2 hayır oyu alıp bir tane evet almışlardır. O zaman şöyle yazalım. 3 hayır ya da 2 hayır 1 evet almışlardır. Bu 9 kişiler arkadaşlar. Buna göre 3 evet oyu alan yarışmacı sayısı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar şimdi 12 kişi başarılı. Bu başarılılar arkadaşlar şu şekilde başarılı olmuş olabilirler. 2 evet 1 hayır almış olabilirler. Ya da arkadaşlar üçünü de evet almış olabilirler. Şimdi diyelim ki burada x kişi 2 evet 1 hayır. O zaman 12 kişi olduğu için 12 eksi x kişi de 3 evet almıştır. Burada ise 9 kişi 3 hayır, 9 kişi 2 hayır, 1 evet almış. Şimdi toplam 37 tane evet oyu var arkadaşlar. Buradaki evetleri sayarsak x kişi 2 evet aldığına göre 2x tane evet buradan gelir. 12 eksi x kişi 3 tane evet aldığına göre bunun 3 katı 3 ile çarparsak 36 eksi 3x tane evet buradan gelir. Buradaki 9 kişi arkadaşlar 2 hayır 1 evet alırken 1 evet aldığı için her birisi 9 çarpı 1'den 9 tane de evet buradan gelir. Bunların toplamı 37'ymiş. Topladığımız zaman 36 9 daha 45. 2x eksi 3x eksi x eşittir 37'den buradan x eşittir 45'ten kaç çıkarsa 37 8. Demek x eşittir 8'miş. Bize sorulan soru buna göre 3 evet oyu alan yarışmacı sayısı kaçtır? 3 evet oyu alan yarışmacı sayısı 12 eksi x. X'i de 8 bulduk. 12 eksi 8'den cevabımız 4 olmuş olur. Doğru cevap A seçeneği. Sporcu olan Hakan 2 hafta boyunca haftanın her günü bazı günler günde 3 saat, bazı günler günde 4 saat antrenman yapmıştır. Aşağıda Hakan'ın antrenman süreleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Birinci haftada 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı, ikinci haftada 4 saat antrenman yaptığı gün sayısının 2 katıdır. Arkadaşlar birinci hafta, ikinci hafta 3 saat, 4 saat, 3 saat, 4 saatlik yapmış olduğu antrenmanların gün sayılarını yazacağız şimdi. Birinci haftadaki 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı yani burası. İkinci haftadaki 4 saat yaptığının 2 katı. Yani biz buraya eğer x dersek burası o zaman arkadaşlar 2x diyoruz. Haftada 7 gün olduğu için arkadaşlar birinci haftada 7 gün var. 2x'i buradaysa burası o zaman 7 eksi 2x. Burada x ise burası o zaman 7 eksi x olmuş oldu. 2 hafta boyunca toplam 47 saat antrenman yapmıştır. Arkadaşlar burada 3 saat 2x gün çarparsak 6x saat. 4 çarpı 7 eksi 2x'i çarparsak 28 eksi 8x saat. Burada 3 ile 7 eksi x'i çarparsak 21 eksi 3x. Burada 4x'i çarparsak 4x. Bunları topladığımız zaman 6x, 4x daha 10x. 10x'ten 8x çıktı 2x, 2x'ten 3x çıktı eksi x. 28, 21 daha 49. Topladığımız zaman 47'ymiş arkadaşlar. Demek ki buradan x eşittir 2 olarak bulunur. Bize sorulan soru nedir? İkinci haftada 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı kaçtır? İkinci haftadaki 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı 7 eksi x, x2 bulduk. 7 eksi 2'den cevabımız 5 olmuş olur. Doğru cevap D seçeneği. Bir manav eşit kollu terazisinde kullanmak için 2 kilogram veya 3 kilogramlık ağırlıklar kullanmaktadır. Bu manava gelen Nedim 1 kilogramı 20 TL olan bir karpuz beğenmiş ve tartması için manava vermiştir. Manav 2 kilogramlık ağırlıkları kullandığını düşünerek yanlışlıkla 3 kilogramlık ağırlıkları kullanmış ve karpuzun fiyatını 160 TL olarak hesaplamıştır. Buna göre Nedim aldığı karpuz için kaç TL eksik ödeme yapmıştır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar 1 kilogramı 20 TL olduğuna göre ve hesaplamasına göre 160 TL hesapladığına göre 160 bölü 20'den 8 kilogram karpuzu tarttığını düşünüyor. Şimdi tabi tartarken arkadaşlar 3 kilogramlıkları koyuyor. 3 artı 3 koyuyor. Fakat bunları 2 kilogram olarak düşünüyor. Şimdi 2 artı 2 diye düşündüğüne göre 2 artı 2 artı 2 artı 2'den 4 tane koyarsa 8 kilogram yapar. Yani aslında oraya 4 tane 3 kilogramlık koyuyor. Fakat bunların her birisi 2'şer kilogram diye düşündüğü için 8 kilogram hesaplıyor. Fakat gerçekte ne kadar kilogram olmuş oldu? 3'lerden toplarsak 12 kilogram. Yani 12 kilogramlık karpuzu 8 kilogram diye fiyatını müşteriye söylüyor. Demek ki burada kaç kilogram eksik var arkadaşlar? 4 kilogram eksik. 4 kilogram eksik olduğu için 4 çarpı 20'den 80 TL daha eksik ödeme yapmıştır diyoruz. Nedim? Doğru cevap C seçeneği. Bir grup arkadaş bir kafeye gidip çay veya kahveden oluşan ikişer tane içecek içmişlerdir. Bu kişilerden birinci içecek olarak çayı tercih edenlerin sayısı 7. Arkadaşlar birinci içecek, ikinci içecek, birinci içecekteki çayı tercih edenler buradaki yatay satırdakilerin toplamı 7'ymiş. İkinci içecek olarak çayı tercih edenlerin sayısı 8. İkinci içecek arkadaşlar sütundaki çayı tercih edenlerin, yani bu ikisinin toplamı arkadaşlar burası 8'miş. Birinci ve ikinci içeceği farklı olan kişi sayısı 9'dur. Birinci içeceği çay, ikinci içeceği kahve olan burası. Birinci içeceği kahve, ikinci içeceği çay olan burası. Bunlar farklı olduğu için bu ikisinin toplamı arkadaşlar çaprazladığımız zaman çaprazlama toplamları 9'muş.
İki içecekte de çayı tercih edenlerin sayısı, iki içecekte de kahveyi tercih edenlerin sayısının eşit olduğuna göre bu grupta kaç kişi vardır? Arkadaşlar birinci içecek çay, ikinci içecek çay, yani iki içecekte de çayı tercih edenlerin sayısı, iki içecekte de kahveyi tercih edenlerin yeri burası olduğu için bunlar birbirlerine eşitmiş. Yani o zaman buraya arkadaşlar biz x dersek o zaman burası da x olmuş oldu. Şimdi burası x ise arkadaşlar buranın ikisinin toplamı 8 olduğundan dolayı burası 8 eksi x oldu. Burası x ise burası toplamları 7 olduğu için burası o zaman 7 eksi x oldu. Bize bu grupta toplam kaç kişi var diye soruluyor. Burada tabi arkadaşlar x'i bulmadan da toplamlarını aldığımız zaman x'ler birbirini götürdüğünden dolayı x'ler birbirini götürür. 8 artı 7'den de toplamda 15 kişi vardır diyoruz. Eğer x'i bulmamız gerekseydi buradaki 7 eksi x ile 8 eksi x'i toplayıp 9 eşitlerdik. Fakat burada gerek olmadığı için doğru cevabımız 15 ile E seçeneği. Zeynep aşağıda gösterilen 5 desenden oluşan 3 çeşit motifin her birinden istediği kadarını alt alta dokuyarak toplamda 24 motiflik bir halı elde ediyor. Arkadaşlar bundan A tane, bundan B tane, bundan da C tane kullansın. Toplamda A artı B artı C'nin 24 olduğunu biliyoruz. Dokuduğu halıda deseninden toplam 62, buradaki yıldız deseninden toplam 46 tane yer almaktadır. Buna göre bu halıdaki toplam kaç tane kalp deseni vardır diye sormakta. Arkadaşlar buradaki ay deseni 62. Şimdi burada A tane, her birisinde 5 tane ay olduğu için 5A. Burada hiç ay yok. Burada ay her birisinde 2 tane olduğu için C tanesinde 2C. 5 artı 2C eşittir 62. Burada ise yıldız deseni, burada hiç yıldız yok. Buradakilerin B tanesinin tamamı 5 tane yıldız olduğu için 5B. Buradaki yıldız sayısı arkadaşlar bir tane olduğu için bir tane C oldu. 1C. Topladığımız zaman eşittir. Bu da 46'ymış. Buna göre buradaki kalp deseni kaç tane vardır diye soruyor. Kalp burada sadece 2 tane var C tanesinde. O yüzden 2C. Yani bizde sorulan soru 2C kaçtır diye sorulmakta arkadaşlar. Şimdi burada taraf tarafa topladığımız zaman 5A ile 5B'yi toplarsak 5 parantezinde A artı B artı 2CC daha 3C eşittir 62 46 daha 108 yapar. Şimdi burada arkadaşlar A artı B 24 eksi C olduğu için C'yi diğer tarafa atarsak A artı B eşittir 24 eksi C. Yani buradaki A artı B yerine 24 eksi C yazarsak 5 çarpı 24 eksi C artı 3C eşittir 108. 5 çarpı 100, 5 çarpı 24 120. Eksi 5C artı 3C eşittir 108. Burası eksi 2C yapar. 120 eksi 2C eşittir 108'den. Buradan 2C arkadaşlar 12 olması gerekiyor. Buradan C eşittir 6 olur. Şimdi C yerine 6 yazarsak burası o zaman 2 çarpı 6'dan 12 olur. Yani bizde cevabımız 12 olmuş oldu. Doğru cevap D seçeneği.